Sevgili arkadaşlarım, hoş geldiniz. Günaydın. Tekrar birlikteyiz. Umarım herkes bulunduğu yerde sağlık ve mutluluk içindedir. <clears throat> Eskişehir ilk altıya girdi artışlarda, korona artışlarında. Ee, İstanbul, Ankara'da fena halde ilerledi. İnşallah sizler ve sevdikleriniz bu sıkıntıdan, bu dertten ve diğer dertlerden uzaksınızdır sevgili arkadaşlar. Şimdi bugün size biraz mimarlık, felsefe ve mimarlığın ne olduğundan bahsedeceğim. Avustralya, Avusturyalı, özür dilerim, Avusturyalı e, Schwanzer diye bir mimar var ve bu mimarın güzel bir tanımı var. E, mimarlık aslında dört duvar ve başımızın üzerinde bir damdan ibaret değildir. Bundan fazlasıdır diyor. Çok güzel bir tanım. Bundan fazla olan şey çok farklı ve karmaşık soruları da içinde barındırıyor. Yani bir yandan yapı ile ilgili, sanat tarihi ile ilgili, öbür yandan da ekonomik, e, sosyolojik, sosyo, sosyal, sosyoantropolojik, psikolojik ve tarihsel sorunları da içinde barındırıyor. Özellikle günümüz yapı sanatı, e, mimarlık toplumsal bir işleve sahip. Aslında sadece günümüzde değil, tüm tarih boyunca da mimarlığın işlevi hep böyle olmuş, toplumsal bir işleve sahip olmuş. İnsan e, sürekli olarak çoğalmakta ve kentler sürekli olarak büyümekte. Bu tüm dünyada her türlü coğrafyanın bir nevi kaderi. Yani nüfusu artmayan bir mekan neredeyse yok gibi arkadaşlar. E, bu nedenle mimarlık dediğimiz zaman ilk başta aklımıza hemen e, toplumsal mantık içinde konut ve e, sosyokültürel mekanlar geliyor. Çünkü aslında mimarın, mimarlığın e, çok büyük oranda çalışma alanı da bunlar, bu sosyokültürel mekanlar. Gerçek böyle olduğu halde sanat tarihine de baktığımızda mimariyi hak ettiği yerin ve e, önemin her zaman verildiğini de söyleyemeyebiliriz. Bazen e, resim, müzik, edebiyat daha farklı şekilde ön sıralarda yer almış. E, buna uyarak da sanat tarihi araştırmaları model olarak bu adı geçen sanat türlerini alırlar. Yani bir sanat tarihi dediğimiz zaman ilk başta bu az evvel saydığım resim, e, heykel, müzik, edebiyat gibi konular öne geçiyor. Ancak sanat felsefesi ve sanat teorisi için de e, fonksiyonel değer, e, işlevsel değer, estetik değerden hep sonra gelmiş. Bundan ötürü mimariye e, sanatlar dizisinde maalesef çok e, Kanımca layık olduğu yer ve önem verilmemiş. Ancak günümüzde ergonomi bir bilim dalı. Yani yaşadığımız mekanlar bizi tanımlıyor. Bunu e, ileriki ünitelerimizde, hatta bu ünitenin içinde de Le Corbusier'in eserlerinde göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Aslında yaşadığımız mekanlarla biz birlikte olup var oluyoruz. Bu mekanla mutlu oluyoruz ya da mutsuz oluyoruz. E, bu mekanlardaki estetik değerlerin yeniden felsefi olarak değerlendirildiği bir zamanda mimarinin de tüm karmaşık yapısına karşın felsefenin bir objesi olması gerekiyor. Çünkü mimarlık e, karmaşık yapısının içinde ancak felsefeyle çözülebilir. Bunun için günümüzde geçmiş zamanlara oranla çok daha mimari felsefeden bahsedilmekte. Mimarlık dalının e, bir konusu bu. E, belki hiç duymamışsınızdır böyle bir konuyu. Hani mimarlık ve felsefe birleşir mi? Evet birleşir çünkü e, yaratıcılığın olduğu, yeni ürünlerin yaratıldığı her konuda felsefe vardır arkadaşlar. Şimdi tüm bu söylediklerimin ışığında mimari ve zamansallık sorununu ele almak ve bu konuda biraz bir şeyler söylemek istiyorum. E, mimarı dört duvar ve damdan fazla bir şey dedik. Aslında böyle dediğimiz zaman e, gerek ontolojik açıdan, gerek e, e, yapısal açıdan pek çok felsefi şeyi de beraberinde ilave etmemiz gerekiyor. Yani dört duvar ve başımın üzerinde bir damdan fazlası diyoruz. Bu ilginç bir tanım. Ee, hani Maradona'nın bir tanımı var ya, futbol e, futboldan fazlasıdır diyor. İlginç bir tanım aslında o da. Bu da öyle. Demek ki onunla birlikte incelememiz gereken, sormamız gereken, görmemiz ve anlamamız gereken pek çok şey var. Bunlardan aslında en önemlisi zaman. Mimarlık bir zaman kanıtı arkadaşlar. Zamanın bir tanığı ve kanıtı. Yıllar sonra, bakın geçen dersimizde de gördünüz, yıllar sonra biz mimari bir eser üzerinden zamanı ve o insanı, o kişiliği değerlendirip anlayabiliyoruz. E, genellikle sanat felsefesi mimarlığı mekana, mekana dayalı, mekanın belirlediği bir sanat olarak tanımlar. Doğası böyle gerektirir belki de. Bunu yaparken de e, pek haksız sayılmaz. Çünkü mimarlık her şeyden önce mekanla ilgilidir. Mekana biçim vermesiyle ilgilidir. Bu anlamda her mimari yapı belli bir biçim içine sokulmuş bir mekanı gösterir. Hem mekanın bir parçasıdır hem kendisi mekandır. Bu açıdan bakıldığında mimarinin oluşum süreci mekan ile biçim arasındaki ilgi sürecine bağlıdır. Demek ki bir de biçim ortaya çıkıyor. Bu biçim de çok önemli bir şey. Ee, ilk başlarda biz e, geçen dersteki gördüklerimizde E, büyük kayalar görmüştük, dikikler, menhirler, dolmenler, kromlekler, bunlardan bahsetmiştik. Ama yavaş yavaş insan eliyle yapılmış, biçimine daha fazla karar verilmiş, tasarlanmış, düzenlenmiş e, mekanları, mimari e, nesneleri, eserleri görmeye başladık. Bu arada şunu da sormamızda fayda var. Mimari yalnız mekanla mı ilgilidir? Mimari, mimarlık sanatı sadece mekanla mı ilgilidir? Aslında e, insanın yalnız mekanı bir biçimlendirme eylemi olarak da tanımlayanlar var mimar, mimarlık sanatını. Aslında arkadaşlar bu sorunun yanıtı önce bir mimari yapının ne olduğunun belirlenmesi ve bunun çözümlenmesiyle ilgilidir. E, mimarlı, mimari bir yapı nedir? Kafamızdan e, bu, bu soruyu e, geçirelim ve sizinle birlikte düşünelim. Bir mimari yapı bir evdir, bir okuldur, bir camidir, bir kilisedir, bir katedraldir, bir köprüdür. Ama bir ev, bir cami, bir kilise mimari yapı olarak nedir? Hiç şüphesiz bu yapılar mekanda biçim kazanmış maddi bir varlığı ortaya koyar. Dolayısıyla ortaya çıkan bu maddi varlık, bu biçim, bahsettiğim biçim, o dönemi, o dönemin insanını, o dönemin anlayışını, o dönemin ruh halini de barındırır. O yüzden geçmişi okumanın en iyi yöntemlerinden biri mimarlığa bakmaktır. Bu sayede biz geçmişle ilgili pek çok şeyi algılar, anlar, karar verir, düşünür, yorumlar, karşılaştırır ve yeniden düşünürüz bu konuda. Herhangi basit bir evden, bir kiliseden, bir saraya, bir camiye kadar bu söylediğim sistem hepsi için gerçektir, hepsi için e, mümkündür arkadaşlar. Ancak bir yapı özgün bir mekan, biçim ilgisiyle de ortaya konulabilir ve bu yapı aynı zamanda bu mekan biçim ilgisiyle ilişkilendirilerek <coughs> affedersiniz, farklı bir nesnel özelliğe sahip olabilir. Zaten bu dersimizde de göreceksiniz, öyle yapılar var ki görür görmez tanıyacaksınız. Belki adını bilmeyeceksiniz ama özgünlüğüyle tanıyacaksınız. İşte göstereceklerimizin içinde işte Eyfel Kulesi'ni bilmeyen yoktur. İşte İkiz Kuleleri bilmeyen yoktur. Dünya Ticaret Merkezi'ni bilmeyen yoktur. Görünce hemen bunları algılayacaksınız. Ancak bunun ötesinde de bir takım e, bu yapının içinde e, bilgiler ve erişilmesi gereken kavramsal derinlikler olduğunu size anlatmaya çalışıyorum.
Aslında baktığımız zaman bunların her biri birer yapı. Yani şu anda sizlerin de bulunduğu bir odadan farklı değil. Ancak bunlar pek çok sanat tarzının birleşmesiyle ortaya konmuş, farklı bir yapıya dönüştürülmüş. Yine bu dersimizde göreceksiniz, saraylar, katedraller gibi e, bağlantılarda e, hep farklı farklı boyutlar ortaya çıkmış ve e, artık onlar sadece bir katedral olmaktan çıkıp aynı zamanda pek çok e, resim, heykel gibi pek çok sanatın da e, buluştuğu, birleştiği birer mekana dönüşmüşler. Aslında belki de kafanızda e, mimarlığın sadece bir ev, sadece bir oda olmasından farklı bir kulvar e, açmaya çalıştım. İnşallah bu konuda başarılı olmuşumdur. Şunu da unutmamak lazım ki mimarlık bizim e, mutluluk seviyemizde çok önemli bir sanat dalı. E, yaşadığınız mekan, şu anda sizin bulunduğunuz mekan, o mekanın ışığı, o mekanın duvar biçimleri, en boy oranları, tavan yüksekliği, o mekanın dışı açılma biçimi, camdan baktığınız zaman gördükleriniz, pencereyi açtığınız zaman duyduklarınız aslında sizin o mekanla ilgili algınızı şekillendiriyor. Ve mimarlığın sizin mutluluk seviyenizdeki rolünü ortaya koyuyor. Bu çok çok önemli bir şey. Çünkü şu e, tespit edilmiş ki yaşadığı mekanlardan dolayı mutsuz olanların mutsuz bir hayatı oluyor. O yüzden zaten her birimiz bu e, soğuk mekanları hemen güzelleştirmeye çalışırız. E, bir resim asarız, hemen e, orayı şekillendiririz, çiçek koyarız, e, belki farklı canlılar odamıza alırız, işte kedi alırız, kuş alırız, köpek alırız vesaire. Çünkü bu insanın ihtiyacı. Bu soğuk dört duvar bizi tatmin etmekten uzak. Aslında göreceksiniz zaten örneklerini. Ee, hep böyle bir soğuk dört duvarda değilmiş mimarlık örnekleri. Ee, maalesef e, günümüzde mimarlığın özellikle e, ülkemiz için söylediğim e, çok e, kanımca doğru. Özellikle kutsal mekan mimarisinin geldiği yer e, Büyük bir fecaat. Ben bundan büyük bir acı duyuyorum. Açıkçası onları yapanlar, yaptıranlar da e, Sinan'ın torunu. E, işte Mimar Sinan'a geleceğiz ve orada da diyeceğim yani ben size sadece Sinan üzerine on dört haftayı doldurup ders anlatabiliriz. Kesinlikle. Malzeme o kadar çok, o kadar zengin. Gerçekten Mimar Sinan o kadar e, bizim için, bizim kültürümüzün, bizim uygarlığımızın o kadar önemli bir parçası ki bize e, su bentlerinden tutun da e, imarethanelere e, kadar, tabii başta camiler olmak üzere o kadar önemli sanat tarihi örnekleri bırakmış ki Mimar Sinan. Yani böyle bir adamın torunları olup sonradan o kötü e, binaları, o kötü e, kutsal mekanları nasıl yapıyoruz? Ben hayret ediyorum doğrusu. E, yani benim evimin yanında da iki tane yeni cami yapıldı. Ha, inanılır gibi değil. Yani kafasına silah dayasanız bir mimarın bu kadar çirkin bir şey yapamaz. Yani nasıl oluyor diye hayret ediyorum. Ama artık maalesef bu e, güzellik, çirkinlik vesaire gibi şeyler e, çok da aranan, sorgulanan, e, önemsenen şeyler olmaktan çıktı. Belki bundan ileri geliyor. Çünkü bahsettiğim bu iki cami de e, bir e, hayır işi, onu yapan kişi nasıl bir hayır hali içindeyse bilmiyorum. E, herhalde işte bir mimar bulup parasını verip hızlıca onu yaptırmaya çalışıyor. Ama şunu yanılmıyorsam e, bunu unutuyor herhalde. Aslında dünyaya bir nesne armağan ediyorsunuz arkadaşlar. Her tasarımcı dünyaya bir nesne armağan eder. Bir varlık koyuyorsunuz. Her müzik eseri yapan, her resim yapan da öyle. Mimar çok daha önemli bir şekilde bir nesne armağan ediyor. Bu uzayın içinde bir varlık ortaya koyuyor. Ve dünya durdukça duracak bir varlık bu. Yanılmıyorsam bu sorumluluktan uzak, sıradan iş yapan kişiler bunlar olsa gerek ki herhalde o Sinan'ın eserlerine bakarak o güzelliğin tadına varmamış, o başarı ve tasarım seviyesinin üst noktalarına erişmemiş kişiler olsa gerek diye düşünüyorum. Çünkü sizlerden de vardır Mimar Sinan'ın eserlerini ziyaret eden, bilmiyorum aranızda işte Edirneli var mı, İstanbullu var mı ama bir Selimiye Camii'ni, bir Süleymaniye Camii'ni, bir e, e, Ya da bentleri, e, Fatih'teki bentleri e, gördüğünüz zaman e, ya da bir Mihrimah Sultan Camii'ni, aman Allah'ım, yani bir sanat eserinin üst seviyesidir. Bu kadar bir e, işin içinde bir nesnenin nasıl bir e, hanımefendinin, bir e, bayanın inceliğini, zerafetini e, taşıdığının bir örneğidir yani. Harikulade bir eser. Yani öyle bir e, yapının içine girdiğiniz zaman, böyle bir yapıyı incelediğiniz zaman, bu yapının sağına soluna baktığınız zaman e, bu zerafet ve incelikten etkilenip sonra da gelip bu bahsettiğim e, kötü kötü camileri yapmak nasıl bir şey bilmiyorum ama e, herhalde bir gün öğreneceğiz. Açıkçası biz çok mutluyuz sevgili arkadaşlar. Sebebi de sizleri yetiştirmeye çalışıyoruz. Sizlerin burada aldığı e, bilgi, düşünce, görgü ve e, davranış biçimiyle sizlerin daha iyi tasarımcılar olup bu ülke geleceğine, bu ülkenin tasarım geleceğine daha iyi işler yaparak e, bizlere daha iyi işler armağan etmenizi hedefliyoruz. E, bugünlük kısaca mimarlık, kültür ve felsefe e, çerçevesinde konuştum. Şimdi birazdan dersimizin kaldığımız bölümünden devam ediyoruz. Hatırlarsanız o kolezyumdaki e, sahnede kalmıştık. İşte o e, devasa bir arenaydı Kolezyum, hatırlarsanız. Hatta e, orada e, bir filmden sahneyle de size e, algılatmaya, anlatmaya e, çalışmıştım. Kolezyum gerçekten çok ilginç bir yer. Benim de gitme ve görme şansım oldu. Kat kat e, bu kadar büyük bir e, mekanın nasıl yapıldığına insan hayret ediyor ve içinde çok büyük bir e, boş alan var, negatif alan var ki bu alan kimi zaman bir arena, kimi zaman başka amaçlarla kullanılabiliyor. Hatta geçen hafta size anlattığımız gibi ilk açılışında içine e, su doldurulup büyük gemi savaşlarının e, simüle edildiği e, gösterilerin bile olduğundan bahsetmiştim. Gerçekten de böyle e, muazzam bir mekan, e, Kolezyum. E, görmeyenler için inşallah şansınız olur. Çünkü ben tüm bu mimari eserleri e, Selimiye, Süleymaniye, Mihrimah Sultan Camii, Kolezyum, Parthenon vesaire bunların tamamının e, insanlığa bir hediye, bir armağan olduğunu düşünüyorum. Ve aslında orada duruyor. Yani gidip ondan zevk almayı, mutlu olmayı bekliyor o eserlerde. E, ve biz bakalım diye orada var. Biz öğrenelim, biz ondan zevk alalım, e, biz onları içselleştirelim diye oradalar. Evet arkadaşlar, e, şimdi hemen kapatacağız. Tekrardan bağlanacağız hiç ara vermeden e, ve e, dersimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hoşça kalın sevgili arkadaşlarım şimdilik.